Bunu duyduğunuzda şunu düşünebilirsiniz. Ya benim bir günüm bir günümü tutmuyor ki. Düzenimi kurmam çok zor. İşte burada çılgın fikir ortaya çıkıyor. Seviyeler. Yılın elli ikinci haftası senenin tamamını düşünüp yaşadıklarımızı bir ölçüp tartmak için güzel bir zaman dilimi. Eğer bunu yapmakta zorlanıyorsanız günlükler en büyük yardımcınız olacak. Bu değerlendirmeden sonra yeni yılın bizim için unutulmaz bir yıl olması adına bulduğum en değerli fikirleri şöyle bir toparladım. Karşınızda iki bin yirmi üçün hile kodları. Birinci hile kodu günlük manifestoya sahip olmak. Daha iyi anlamaya ve öğrenmeye karar verdiğiniz her şeye dair bir listeye sahip olup her sabah uyandığınızda bunu okumak hayatınızı daha anlamlı bir hale getirecek. Bu içerik başkaları tarafından onaylanmak zorunda değil. Hatta ne kadar benzersiz olursa o kadar iyi aslında. Çünkü bu sizin ne kadar kendi eksiklerinizi, öğrenmek istediğiniz şeyleri fark ettiğinizi gösteren bir işaret. Örnek olması adına benim manifestom şöyle. Mesela hayat insanın cesaretiyle orantılı olarak büyür veya küçülür. Aradığın şey dışarıda, bakmaya devam et. İkinci hile kodu tartışmaya kapalı aktiviteler. Kendinize dışarıdan baktığınızda size ne sağlıklı hissettiriyor? Bunu sürekli olarak uygulayabildiğiniz bir rutine sahip olmak sizi daha kararlı kılacak ve püf noktası işin aslında bunlar karmaşık şeyler değil. Devamlılığı zor olarak anlamlandırılan şeyler. Bunu duyduğunuzda şunu düşünebilirsiniz. Ya benim bir günüm bir günümü tutmuyor ki. Düzenimi kurmam çok zor. İşte burada çılgın fikir ortaya çıkıyor. Seviyeler. Eğitimini sürdüren veya çalışan bir insan mesela diyebilir ki ya ben çok isterim günlük bir saat vaktim olsa spor yapmak için ama öyle bir vaktim yok. Birincisi aslında herkesin zamanını istediği gibi yönlendirmek için çaba sarf etmesi için bir yol var ama insanlar bunu çok duymak istemiyor. Bunu geçelim. İkincisi bu kişilerin genellikle seviyelere ihtiyacı oluyor. Yani günlük bir saat bir aktiviteyi yapamıyorsan yirmi beş dakika yapabildiğim bir versiyon olmalı. O da mı yok? beş dakika yapabildiğim bir versiyon olmalı. Çünkü o aktivite o insanı sağlıklı kıldığı için içinde bulunduğu durum ne olursa olsun farklı seviyelerde ilerleme kat ettiğini hissetmesi onu daha mutlu edecek. Bu hile koduna küçük bir hikaye eklersek bence insanlar sürekliliğin de ne olduğunu bilmiyor. Süreklilik mükemmel olarak tanımladığınız bir zaman dilimi boyunca her gün aynı şeyi yapmak değil aslında. Onunla ilgili her gün bir şey yapabilmek. Üçüncü hile kodu zamanın ne olduğunu anlamak. Hayat bir oyundur fakat tek bir rounddan oluşmaz. Her sabah uyandığımızda yeni bir rounda başlarız. Bu yüzden başarılı olduğunu düşündüğünüz insanların davranışlarını inceleyip hikayeleri ve oradaki paternleri çıkardığınızda diyebilirsiniz ki evet ben bir süre farklı bir şey deneyeceğim hayatımda. üç hafta boyunca yapmak istediğim bir aktivite var. Daha önce hiç yapmadığım. İkinci gün kötü hissediyor olmanız aslında yargılamak için çok kötü bir zaman dilimi. Çünkü siz kendinizle bir zaman dilimi üzerinden anlaşma yapmışsınız ve farklı hissetmeniz durumunu kötüyle eşleştirebiliyorsunuz. Bu yüzden değişimin zaman alabileceği düşüncesine zihninizi açtığınızda bunun sürekli olarak oynanan bir oyun serisi olduğunu anladığınızda haksız bir avantaja sahip oluyorsunuz. Çünkü insanların çok bir çoğunluğu bunu fark edemeden yaşıyor hayatını. iki bin yirmi üç ile ilgili siz neler planlıyorsunuz? Bu yeni yılı unutulmaz kılmak adına neler yapabilirsiniz? Zamanınız için teşekkür ederim.
Ama bunu çok duymak istemiyorum. <laughs> Bu listeyi her sabah kendiniz okumak. Kendiniz okumak ne abi?